Anne.
Merhaba Asya'cığım, nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun bakalım?
Biz öyle kangadadım.
Kanguru mu oldun? Aha, nasıl bir kanguru oldun sen?
Ben.
Öyle bir kanguru mu oldun sen? Asya'cığım, biz ne gösteriyoruz bugün?
Biz arkadaşlarımı da biraz seslerinin, tatlı testlerini açıyoruz.
Saçlı sister mı açıyoruz?
Biz taş yaptık. Papandırdık. Bak bak. Taşları da açıyordu.
Öyle mi?
Ama olan şeyini bu dövmüştük. Kakabet iş yaparmış sana.
Öyle mi? Daha öncesinde LOL Surprise'ın listini açtık ama bize ne çıktı? Ne çıktı bize? Asya'cığım, içinde kaç tane sürpriz var onun?
Bir tane düğümün beş var, bir tane misafirimiz var, bir tane avokadımız, bir tane tantımız ve tahta testimiz ve petimiz.
5 tane sürpriz mi var içerisinde?
Evet, hadi açalım.
O 5 tane sürprizi biz arkadaşlarımıza gösterebilir miyiz tekrar?
Evet.
LOL Surprise Sister, yani makaron serileri bunlar ne oluyorlarmış? Gerçek saçlı ve tüylü oluyorlarmış. Size şöyle göstereyim. İçerisinde bir pes ya da bir sister çıkıyor. Bunlardan 5 tane sürpriz var içerisinde. Gördüğünüz gibi bir büyütecimiz var. Aynı zamanda bu bir ayna. Aynamız böyle ne yapıyor? Çok parlak parlak gösteriyor. Onunla çekimler yapabiliyorsunuz. Bir tane mesajımız var. İçerisinde aksesuar çıkıyormuş. Çanta ya da bir aksesuar da çıkabilir içerisinde. Şöyle bir şey de var. İçerisinde sister ya da pesimiz çıkacakmış. Paketimiz bu şekilde. Şimdi fermuarından Asya açacak bize. İşte açıyoruz. İlk paketimizi açtık. Bakalım içinden ne çıkacak?
Ha, bir tane bebek tutmuş, bir tane makyaj ve öyle bir öyle şey var. Sonra taşlarını öyle yapıyor varmış.
Aa, mesajımızda öyle mi var?
Ve saç var bebeğim işte. Bakın kapı var.
Aa, bir bakabilir miyim tekrardan? Evet, bu bizim şifremiz çıktı. Gördüğünüz gibi şifremizde neler varmış? Bir kraliçe varmış. Bir de makyaj. Oo, bu da makaron serisi herhalde. Bakın şurada da görüyorsunuz. Şifremiz yazıyor. Ve bakalım Asya'cığım içerisinden başka neler çıkacak?
Tamam. Açıyorum.
Aç bakalım. Bunların paketleri ne kadar farklı değil mi Asya diğerlerinden? Kareli kareli.
Evet.
Petibör kareli, petibör.
Açıyorum.
Aç bakalım, seni bekliyoruz biz. Asya Lil Sister'ımızı açarken.
Bir tane öpülük var bir de bakın. Bir tane avuç, Bir tane daha öpücük bir tane daha var.
Öyle mi?
Evet.
Ay acaba ne çıkacak içerisinden, ben de çok merak ediyorum.
Oradaki tavşan, oradaki de taştı çizdi. Hadi açalım.
Aç bakalım.
Tamam arkadaşlar.
Ay yoksa bize yine mi şey çıkacak? Makaron serisi çıkacak. Yani makyaj serisinden mi çıkacak acaba? Saçlı yine mi çıkmayacak Asya bize yoksa?
Bilmiyorum. Çıkacak, dur.
Ay bütün bebeklerimiz bizim saçsız çıkıyor.
Açacak.
Peslerimiz tüysüz çıkıyor. Bu arada gördüğünüz gibi kutumuzu bütün oyuncak mağazalarında bulabilirsiniz. LOL Surprise Pop-Up Store. Bunun videosunu da çekmiştik. Videolarımızı takip edebilirsiniz. Videolarımızı da görebilirsiniz. Hadi Asya'cığım seni bekliyoruz.
Dur açıyorum açacağım. Çünkü bize nasıl çek?
Aç bakalım Asya'cığım.
Ay! Ay neler çıktı paketten?
Neler çıktı neler böyle? Bir sürü paket çıktı.
Paketten.
3 tane paket mi çıktı içinden?
Evet, 4 tane.
4 tane mi paket çıktı?
Evet. Bir tane yatak, bir tane banyo.
Onlar da yatak ve banyo mu oluyor Asya'cığım?
Evet.
Hadi bakalım şimdi paketlerimizi açar mısın?
Ben önce bunu açacağım.
Bu arada biliyorsunuz bunlar bigudiler, saçlarımıza takıp böyle bukle bukle yapabiliyorsunuz saçlarınızı. Şöyle bir tane de görüyorsunuz pasparlak, şöyle Asya'yı göstereyim ben size. Ne kadar renkli bir tane sihirli aynamız var böyle. Asya'yı şu anda parlak parlak görebiliyorsunuz. Asya'yı ne kadar sihirli görüyorsunuz.
Aa, çarkı ettiğini.
Allah, bir tane şapka çıktı.
O kırmızı çarkı.
Ay kırmızı şapka.
O da çalmadan biraz ve benekli siyah benekleri var. O özellik çarkısı.
Uğur böceği şapkası mı bu? Şu şekilde görüyorsunuz, çok tatlı bir tane puantili bir şapka çıktı içerisinden. Bakalım daha neler çıkacakmış.
Aa, tatlı çizgi çıktı bize.
Allah'ım, bir tane sister'ımız çıktı ama bunlar da saçsız çıktı. Bunlar makaron serisi, yani makyaj serisinden çıkan bebeklerimiz. Ay bu da saçsızmış ya.
Evet. Bak taş bak.
Saçları var ama gerçek saçları yok.
Dur.
Devam et. Acaba ne çıktı içinden?
Bir tane. Bir tane.
Ne çıktı? Allah'ım, fincan mı çıktı?
Fincan.
Aa, ne kadar tatlı bir fincan öyle.
Evet, o fincan değil ki, o bardak.
Bardak.
Evet, o özellik.
Benekli bir bardak hem de.
Hayır, o özellik bardak.
İçinden bir fincan çıktı. Çok tatlı. Benekli bir fincan. Sanırım bu küçük hanım nereye gidiyormuş böyle, çay saatine mi acaba Asya'cığım?
Evet.
Çay saatinde görüşmek üzere yapalım o zaman bebeğimizi. Bebeğimizi göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bebeğimiz bu. Lil Leading Baby. Bu aynı zamanda renk değiştirebiliyormuş, biliyor musun Asya'cığım?
Evet.
Ay, hadi bakalım şimdi onun bir rengini değiştirelim. Hemen şöyle suyumuzun içine atalım. Vay. Suyumuzun içine attık. Şöyle bir daha gösterelim. Ay nasıl bir renk dönüşüyor bu ya. Ana pembe oldu bunun. Saçları pembe oldu. Ay bu şekilde. Ay yanağında da bir tane yıldız çıktı. Şöyle göstereyim ben size tekrar. Bakın. Şu şekilde. Yanağında yıldız çıktı. Saçları pembeye dönüştü. Bezi pembe oldu. Bir daha suyun içine koyalım. Bakın suyun içinde daha net görebilirsiniz. Bu şekilde yanağını görüyorsunuz. Gözlerin üzerindeki görüyorsunuz. Gözleri de değişiyor. Yanağında yıldız çıktı. Saçları pembe oldu. Bakın bezini görüyorsunuz. Bezi puantili oldu böyle. Benek benek. Bebeğimizi çıkarınca. Sudan çıkardığımız zaman şöyle bir çıkartayım. Şöyle göstereyim. Yıldızlar çıktı. Bezin üstünde de yıldızlar var. Bebeğimiz bu şekilde renk değiştiriyor. Yani renk değiştiren bir bebeğimiz. Oo, bununla suda istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Çok şeker bir bebek. Yani kurulayalım da giydirelim bebekçik. Çay saatine gidelim. Sister, makaron serimizden yine bize saçsız bir bebek çıktı. Çok tatlı ama değiştirebilen bir bebeğimiz çıktı bize. Ve onun çok güzel çay saati fincanı. Evet, seninle bol bol çay saati yapacağız bebekçik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bebeğimizle birlikte biz birazcık oyun oynayacağız. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.